Selamünaleyküm arkadaşlar. Gülhan'ın Hayatı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? İnşallah iyisinizdir. Canlar, bugün de sizlerle beraber kısır yapalım. Şöyle köftelik bulgurumuzu buraya koyalım. İki bardak. Yeterli. Üç bardak. Arkadaşlar bir buçuk bardak da kaynar su koyalım. Biraz da tuzunu koyalım. Arkadaşlar bu burada dinlensin. Arkadaşlar kısırımızı yapalım. Sade domates salçası. Arkadaşlar elimle yoğuram.
Arkadaşlar nar ekşisi koyalım. iki üç kaşık. Onu da yedirelim. Arkadaşlar sumak atalım. Reyhan koyalım. Pul biberi, kimyon, karabiber, kuru nane. Arkadaşlar şimdi de yeşilliğini koyalım. Şurada kuru soğan doğradım, yeşil soğan doğradım. İki tane sivri biberden doğradım. Bir tane salatalık. Bir tane domates. İçinde suyu yok, suyunu süzdüm.
Arkadaşlar burada da yeşillik var. Tereotu, e, kuzu kulağı, maydanoz, e, nane. Bunları da koyalım. Arkadaşlar yağını da koyalım. Bulgurla suyu koyduğum bardakla koydum yağı. Arkadaşlar kısırımız hazır. Yoğurduk, karıştırdık. Tadı çok güzel oldu. Arkadaşlar Arkadaşlar limonumuzu da koyalım. Ayranımız. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz böyle oldu. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber kısır yaptık. Bizlere afiyet olsun. Sizler hakkınızı helal edin arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir videomu. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.